Başlarında otururum, car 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 öterim sizinle dakikalarca ama şu an bunu çok merak <laughs> ettiğim için buna bir bakacağım. Neymiş acaba? Bu arada kendisi bizim için her ne dese desin. Ben kendisini çok komik buluyorum. <laughs> Çok da seviyorum. Teşekkürler, sağ olun. Biraz sessiz söyleyelim ki eğer çok kötü bir şey diyorsa şey olmasın. <laughs>
Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si señor. Usta ortaya havyar da yaptırım.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla dokuz yıl daha uzun yaşıyor.
Ya dokuz mu? Bir şey söyleyeyim, dokuz çok az bile bu arada. dokuz çok az bile lan. <laughs> Yani bir şey söyleyeyim mi? Bence zenginler fakirlerden net bir yirmi otuz yıl daha fazla yaşıyor yani. Tabii. Kesinlikle bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler. Kıç görür müyüz? Görmeyiz umarım.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı.
Çok haklı.
Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım.
<laughs> Doğru.
Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk. Televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Evet.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum,
İşte it's me, it's me kesinlikle. Şu anda bu videoya bakıyor, kendisini görüyor ve diyorum ki ileride ben de böyle <laughs> olacağım. Az kaldı, az kaldı. Az kaldı. Şu sene bir bitsin, olacağız. Olacağız bey, çok az kaldı.
milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum.
Sanal tokatçı mı? Bundan sonra bir yerde kariyer olarak hani mesleğiniz ne Pelin Hanım falan diye sorduklarında kesinlikle ve kesinlikle şey diyeceğim. Sanal tokatçıyım. Nasıl? Nasıl? He? Pelin Hanım ne işle meşgulsünüz? E, merhabalar, ben Pelin Baynazoğlu. Pqueen iki ile Twitch'te sanal tokatçılık yapıyorum.
Bu bir tane mega holding vardı. elli liralık siteyi beş bin liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payge doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Bunu kocamanım da söylüyorum yani, ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum?
<laughs> Doğru.
Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde C E O olarak çalışıyordum. Orayı batırdım. Geldim buraya, dayımın şirketine C E O oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak, canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur, en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi ya.
Oo.
Adamlar kendini kaldırıp yere veriyor. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile on dört bin motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet üç yüz lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor.
İşte yüce gönül.
Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim yedi sekiz tane villam var. Ben aylık kırk elli bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya.
Doğru.
Bıktık ya. Bıktık ya.
Bak ya.
Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem üç tane eskort çağırmam gerekiyor benim.
<laughs> Bak ilk söylediğin o kadar komik olmadı ama arkasından gelen şu görüntü yani.
Kanka.
<laughs> Çakal.
Nasıl koyduk ama?
Bir gün parkta oturuyorum, böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl diye. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. üç lira beş lira. La akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım.
Tabii.
Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun. Millet de salak gibi seni izliyor.
Aa! Aa! Ah! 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 Ayıp oluyor ama. <laughs> Şey değil mi, Nilkara İbrahim gibi. Salak demeyelim de. Bilmiyorum ya, yani tabii ki de içerisinde bulunmayan insana çok garip gelen bir ortam. Mesela bugün internetimi yapmaya gelen çok sevgili Serkan Bey de onu söyledi. Dedi ki yani şeye çok şaşırdım dedi. Normalde dedi bir ev işi yapıyorsunuz yani orada. Hani arka tarafta dedi hani duvar monte ediyorsunuz. Ama dedi insanlar izliyor. Neyi izliyorlar acaba dedi. Ya ben de dedim ki hani insanların aslında canlı kanlı olarak görebildiği bir sanal arkadaş gibi düşünün biz dedim. Yani konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ülkede oyun fiyatları belli. E, oyun fiyatları olduğu çok yüksek olduğu için biz de bu oyunlara e, ulaşabilen insanlar olarak hani onlara oyunu göstermek olsun. Hem kendi yalnızlığımızı hem bir başkasını yalnızlığını giderebilmek olsun. <laughs> Yani bilmeyen insan için, yani içerisinde bulunmayan insan için öyle geliyor olabilir.
Vallahi ben açıkçası şu üç lira beş lira muhabbetinden aşırı rahatsız olduğum için işte ona çektim mesela. Yani durumu olmayan atmasın mümkünse. Ondan da başka bir yere e, bir şey söyleyeceğim. Adamlar mizah yapıyor şu anda. Ben arkadaşlar, adamlar mizah yapıyorlar. Ben de şu anda eğleniyorum bu video. Mizah bu mizah. <laughs> Allah Allah, çıldırtmayın. İnsan çıldır. Bunu şu anda ciddiye alan insanlar görüyorum. Allah çarpsın ki olay çıkar. Yemin ediyorum ki olay. Şey gibi bir, bir insan varsa şu an chatimizde lütfen çıksın, çıksın gitsin. Ee, bize salak dedi. Salak değilim. Çok akıllıyım. yirmi dört yaşındayım. Hukuku yeni bitirdim. Kimse bana salak diyemez. İnsanları izlemekten keyif aldığım için demenize gerçekten gerek yok bebeklerim. Tamam? Teşekkürler. Mizahtır bu.
İzliyor. Bir de üstte para veriyor enayiler.
Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde üç bin lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Rengi hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi L K Y iki'de aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Girdim dükkana, gömleği aldım.
E Q Y S kimi?
Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere. Hepsini yaktım. Giymiyorum dedim.
Çocuk babasının kartını patlatıyor.
E S Y iki alıyor değil mi konu?
Bana donate atıyor. Abi diyor elli liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. yüz
Ya dilim, elimiz yettiğince yani gücümüz yettiğince biz de sövüyoruz. <laughs> Kral da sülalesini sövüyorum aşırı şey. Evet. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bizim bu arada yani gerçekten mesleğimi açıklamak için çok iyi bir video oldu. Çok teşekkür.
lira atanı da sülalesine sövüyorum.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası.
Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz?
Renkleri.
Chat. Yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz üçüncü ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya s*** baba lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz?
Aa.
Vatandaş şatava yapıyor. Yok dolar on kuruş indi çıktı şudur budur diye.
<laughs>
Kardeşim dolar bir kuruş oynasa ben milyon
Ya benimkiler bebek. <laughs> Benimkiler. Benimkiler çok tatlı. Pek şekerler. Bak bak şunlara bak şunlara. <laughs> Ay Allah'ım. Bana karga burun falan denmiyor hala.
T L zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur?
Doğru. Çok haklı. Evet.
Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk beş parasız kalmış, sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü.
Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun beş yüz lira, bu çocuk bana haftalık bin lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya.
Vallahi benim bu hayatta belli bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar.
Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstümdeki yok mu? Adam Perşembe pazarından en fazla on lira vermiştir buna ama ben buna vintage çağına yirmi beş bin lira para verdim. Bu parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın donunu aradım. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? E bitti dayı, yapacak bir şey yok, yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu, ben sana arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın.
Paket yaptırıp yolları değil mi?
Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver, kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Walter White e, sonuna vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürkçüler cezaevine düşmüş.
<laughs> Adana Kürkçüler cezaevi. Çok doğal anlatıyor ya. Çok doğal anlattığı için böyle şey gibi geliyor bana. <laughs> Hani gerçekten o adammış. Gerçekten o insanmış gibi geliyor. Bu arada spoiler yedi umarım herkes. Kaç kaç milyon insan yemiş bu spoiler'ı bakayım. iki yüz on üç bin buradan yemiş. Şu an dokuz bin altı yüz yirmi iki de bende var. Geçmiş olsun herkese. <laughs> Herkeslere, herkeslere geçmiş olsun efendim.
Jesse Pinkman da sıfır bir G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan duştayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox T V'de yayınlanacak yani benim aklımda o var.
Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her işin kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor.
Bakın bu ülkenin sadece yüzde biri zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin oluyor değil mi? Her zengin yirmi otuz çocuk yaparsa bu ülke zengin olur.
Ülke zengin işte.
Herkes zengin olmuş
Allah çarpsın bunu gitsin meclise teklif olarak versin. Bak. Bak. Bunu gitsin meclise teklif olarak versin. Yemin ediyorum ki tutar. Yeminim olsun ki tutar.
Olmuş olur, ihya olur. Ama işte ne demişler?
Kray hoş geldin bu arada.
Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı.
Oyda.
Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım.
<laughs> Anne! Hocam biz top üç değiliz bu arada. Tam biz top üç müyüz? Bu videodan bu şekilde öğrenmek hiç hoş olmadı gerçekten. Tam lafın üstüne demem efsane oldu gerçekten. <laughs> Bu kaka gülen. Doğru söylemiş şimdi, o yüzden bir şey de diyemiyoruz. Ama hocam şimdi nasıl gülmeyeyim? Nasıl, bak diyorum ya, başka şey de geliyor, başka bir link de geliyor, bir şey geliyor, bir konu hakkında konuşuyoruz, gülmediğimiz oluyor yani. Her şeye de yani birkaç şeye de gülmüyoruz. Birkaç şeye de gülmüyoruz hocam. Anam top üç müyüz biz? Ben top üç olduğumu Kur'an nimet <laughs> içerisinde gibi videoyla beraber öğrendim eğer öyle bir şey varsa. Değilizdir diye düşünüyorum. Nereden bakıyorduk ki onlara? Ama şu anda var ya, asla bakamayacağımı fark ettim yani. Asla bakamayacağım şu an. <clears throat> Oy. İyi güldük. İyi güldük ha. Gönlümüzün top biri. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Niye iki numaraymışım şimdi? Bak şimdi kavga çıkacak. Kaç yıllık abonesin? Kavga çıkartacağım. Kavga çıkartacağım. Yani tabii ki de şimdi ben tekrardan şunu belirtmek istiyorum.
Uzun saçlı çocukla her boka
Öncelikle bu konuda çok haklılar <laughs> kesinlikle. Ama karga yerine uy uşağın burnu şeklinde ben eğer şey yapılsaydım çok daha mutlu olacaktım, lanse edilseydim. Beni daha mutlu edecekti. Ama tabii sağlık olsun. Sağlık olsun, bu şekilde e, karga şeklinde lanse etmişler. E, dediğim gibi haçan burnu, uy haçan burnu, uy uşağın burnu şeklinde eğer şey yapılsaydı daha mutlu olacaktım. Ama tabii sağlık olsun, hadi bakalım.
kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimizi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp yolluyorum. Pardon, şunu açmam lazım.
Hocam şimdiden kolay gelsin. <laughs>
Efendim Esra'cığım? Hı. Tamam.
Tamam tamam şart. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bir dakika bekle.
<laughs>
Tamam. İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun bak.
Cartier ne? Cidden vallahi bilmiyorum, bilmediğim için soruyorum, cahilliğime verin. Cartier. Cartier bileklik. Neymiş bu? Alışveriş. Ee, ucuz bu. <clears throat> Lan çakmasıymış benim baktım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. altı bin beş yüzler beş bin beş yüzler falan gözüküyor. Ya çünkü önüme ilk çıkan bak. Bak, bak bu çıktı önce. Bu arada bu nasıl bir marka ismi ya? Bin bir gecem. <laughs> Zormuş gözüktü. O çok zorla gözüktü. Ben de o yüzden dedim ki demek ki bu ucuz.
Yerde yatır bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? <laughs> Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Benim şu an ölümüm tecelli etse söyleyeceğim tek bir laf var. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Erken düşün taşın yakındalar. Evcil kaplanlarınızı bir gece sokak köpekleri parçalar. Ah! Çok param var, dolup taşmış hep çantalar. Dört tane kadın ve şık masam, Dom Perignon ve şampanya. Tabakta en az var on gram, yanında az pişen pirzolam. Tekten var yüz milyon dolar, ama kafanda silah var, ne yapacaksın? Adalet konuyken değinmeyen çok. Tabi korkunuz belirmeyen son. Cinayet işleyip girinmeyen.
Yapalım hemen. <clears throat> Hemen şu şekil gidelim. Ah ah. <laughs> Ah ah ah. Ah. <laughs> Numara oldu. Çok iyi yorum oldu ha. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? En iyi sahnesi neresi ama biliyor musun? Nerede o Allah aşkına? Nerede o sahne? Sahneyi ben bir bulsam. İşte.
İnanır mısın o köy oynamak istesem üç tane eskort çağırmam gerekiyor benim.
<laughs> Ya çok kanka diye eskortla el çıkış.
Allah'ım bu kadar. Allah'ım nasip et ya Rabbim. <laughs> Çok kral hareketimde. Ay Allah. Efendim burada eğer gitmek isterseniz hala daha böyle bir kanaldan haberiniz ol, e, değil, yoksa röportaj adam bence aşırı komik kendisi. Ben çok çok gülüyorum. Şöyle vereyim. Buyursunlar, like butonuna çekebilirsiniz. Abone olun. Kendisi zaten benden çok daha çok daha ünlü.